Cointral yirmi dört Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin on iki bin sekiz yüz elli dolar üzerinde seyretmeye devam ediyor. Fiyatın hem yukarı yönlü hem de aşağı yönlü hareket girişiminin sonuçsuz kaldığı görülüyor. Bu hareketler sonrasında oluşan iki yönlü çubuklar grafikten de görülebilir. Bu hareketler sebebiyle Bitcoin'in dengelenme süreci içerisinde olduğu söylenebilir. Ciddi bir yükselişin ardından Bitcoin üzerinde zaman zaman satış, zaman zamansa alış baskısı etkili oluyor. Bitcoin'in dengelenme süreci içerisinde yatay hareketlerinin devam etmesi halinde mevcut yükselişin agresifliğini kaybetmesi beklenebilir. Ancak bu durum yükseliş beklentilerini sona erdirmez. Bitcoin on iki bin sekiz yüz elli dolar üzerinde kaldığı sürece kısa vadeli yükseliş beklentileri sürmeye devam edecektir. Aynı zamanda altcoin'ler için de pozitif bir altyapının oluşması beklenebilir. Bitcoin'in on iki bin sekiz yüz elli doların altına inmesi halinde ise genel görünüm yine pozitif kalmaya devam eder ancak kısa vadeli beklentiler negatife dönerek Bitcoin'in on iki bin dört yüz dolar üzerinde kalıp kalamayacağının izlenmesi gerekir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum dört yüz on sekiz dolar direncinden karşılaştığı satış baskısı sonrasında dört yüz dolar desteğine doğru düşüş gerçekleştirdi. Olağan karşılanabilecek bu düşüşün ardından kritik dönemdeki dört yüz dolar desteğinden alış baskısı gerçekleşti. Bu alış baskısı sonrasında dört yüz dolar desteğine doğru çubuk bırakarak toparlanan Ethereum şu anda dengelenme süreci içerisinde bulunuyor. Fiyatın dört yüz dolar desteği üzerinde kaldığı sürece mevcut yükseliş hareketinin devam etmesi muhtemeldir. Bitcoin'in on iki bin sekiz yüz elli dolar üzerinde kalması bu anlamda kritik bir rol oynuyor. Çünkü aşağı yönlü hareketlerde Ethereum'un dört yüz doların altına inmesi halinde yükseliş trendi beklentilerinin yerini tekrardan belirsizlik alabilir. Bunun dışında hacim durumuna baktığımızda yükselişin agresifliğinin ardından sakin bir görünüme geçen Ethereum dengelenme sürecini bir süre daha sürdürebilir. Fiyatın dört yüz dolar dört yüz on sekiz dolar aralığında sert hareket etme ihtimaline karşı da dikkatli olunmalıdır. Ripple içerisinde bulunduğu geniş bölgedeki pozisyonunu koruyor. Bitcoin'in on iki bin sekiz yüz elli doların altına iniş denemesi sonrasında Ripple'ın da diğer altcoin'lerle birlikte düşüşe geçtiği görülüyor. Bitcoin'in düşüş denemesinin başarısız olmasının ardından Ripple'ın toparlanma eğiliminde olduğu grafikten de görülüyor. Fiyatın içerisinde bulunduğu alanın ciddi bir boşluk içermesi sebebiyle daha geniş bir hareket imkanına sahip olduğu söylenebilir. Bu durum sebebiyle hem aşağı hem de yukarı yönlü hareketlerin sert şekilde gerçekleşmeye devam etmesi beklenebilir.
Bitcoin'in yatay hareket etmesi halinde Ripple'ın toparlanma süreci içerisine girmesi muhtemeldir. Bitcoin'in on iki bin sekiz yüz elli doların altına inmesi halinde ise Ripple'ın sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar desteğinin üzerinde kalması pozitif havanın sürmesi bakımından önemlidir. Aksi durumda yükseliş beklentileri sona erebilir. Litecoin benzer altcoin'lerle kıyaslandığında daha agresif bir yapıya sahip gözüküyor. İçerisinde bulunduğu elli dört dolar elli altı dolar aralığında dengelenme sürecini sürdüren Litecoin, aşağı ve yukarı yönlü çubuklar bırakarak agresifliğini koruduğunu gösteriyor. Bitcoin'in on iki bin sekiz yüz elli doların altına inme isteğinin başarısız olması sonrasında Litecoin'in yeni bir yükseliş gerçekleştirme ihtimalinin yükseldiği söylenebilir. Aynı zamanda Litecoin'in Litecoin-Bitcoin paritesinde de pozitif görünüme sahip olması yukarı yönlü beklentileri destekleyici niteliktedir. Bu sebeple fiyatın elli altı dolar direncine vereceği tepkiyi yakından izlemek gerekir. Hacimli bir çıkış sonrasında sıradaki hedefin altmış üç dolar olması beklenebilir. Bunun yanında Bitcoin on iki bin sekiz yüz elli doların üzerinde kaldığı sürece Litecoin'in elli dört dolar desteğini koruması beklenir. Bitcoin'in aşağı yönlü hareketlerinde ise elli dört dolar desteğinin altında elli dolar desteğine doğru sert düşüş görülebilir. Günün önemli gelişmeleri. Türkiye'de emsal niteliğinde alınan karara göre miras olarak bırakılan Bitcoin'ler ilgili miras kanununa göre vergiye tabi olacak. Rus Parlamentosu'nun Finansal Piyasalar Komitesi Başkanı pilot bir projenin iki bin yirmi bir yılında başlayabileceğini açıkladı. Çin, dijital yuan için yeni bir yasa hazırlıyor. Yasa, dijital yuanın yasal altyapısını sağlamasının yanında piyasadaki yuana bağlı dijital paraların yasaklanmasını öngörüyor. A B D'deki yeni yasa onaylanırsa, A B D'ye giren veya çıkan iki yüz elli dolar üzerindeki tüm finansal işlemlerin kripto paralarda dahil olmak üzere raporlanması gerekecek. Yasa, mevcut durumda üç bin dolar ve üzeri için uygulanmaktadır. Japonya Merkez Bankası dijital yen için acele içerisinde olmadıklarını ve halktan bir talep gelmediği sürece ihtiyaç duymadıklarını belirtti. Villanova Üniversitesi uzaydaki uyduların veri akışını blockchain ağında test etmek amacıyla uzaya Ethereum blockchain'ini içeren bir roket gönderme kararı aldı. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral yirmi dört Ekim günlük kripto para bültenini sundu.